Elbette ki Selahattin Demirtaş'ın ürettikleri çok kıymetli. Hani edebiyat dışı bir insanın edebi üretim yapması ve yaptığında da gayet başarılı olması bu kalabalığı anlatıyor ama onun dışında şu var, yani buna özellikle vurgu yapmak istiyorum. Selahattin Demirtaş'ın kamusal etkisi ve kamuoyundaki sevgisiyle çok ilintili bir şey bu. Yani ben her zaman şunu iddia ediyorum. Selahattin Demirtaş'ın aldığı oyla kamusal karşılığı arasında bir uçurum var. Daha fazla oy potansiyeli barındıran ama bildiğimiz nedenler ve bir takım siyasal angajmanlar, ideolojik bağnazlık nedeniyle Selahattin Demirtaş'a oy vermekten imtina eden bir kitle var ama en azından kitabını imzalatıyorlar. Ben inanıyorum ki bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Selahattin Demirtaş'a oy verecekler. Selahattin çıkacak, başkan olacak. Başka bir talebim yok yani.
Ben ilk kitaptan daha etkileyici buldum Devran'ı.
Hepsi mi? Dördü de Ahmet'te mi?
Ee, aslında bu kadar üretken e, bir siyasetçinin olması, yani sanat alanında da bu kadar üretken bir siyasetçinin olması.
Birinci Ahmet, ikinci, üçüncü, dördü de. Bu
Çünkü Selahattin Demirtaş siyaseti de üreten, sanat haline getiren insanlardan birisi aslında. Ama aynı zamanda da bu sanatçı kişiliği herkese mutluluk veriyor, umut veriyor. Ee, ben kuşunu da çok sevdim. O kuşu hatta dün artık bütün kuşlar özgür kalmalı diye paylaşım yaptım. Evet, resim de daha güzel e, giderek oluyor bence.
diğeri?
E, bu kalabalık ne kadar çok sevildiğini gösteriyor.
Abi isimler ne kadar uzun ya.
Yani biz burada aslında onu temsilen buluyoruz.
Abdurrezzak falan olmuyor mu?
Keşke kendisi olsaydı ve o bu imzaları keşke kendisi atsaydı. E, o günler de gelecek. E, Türkiye insanları, halkları bir şeylerin değişebileceğini bu son yerel seçimlerde de ufak ufak da olsa gördü ki Kürt halkı zaten hep bu mücadelenin en e, önünde ve en dirençli olan halktır.
Diğeri? Eren. Ne güzel. Böyle bana kısa isimlerle gel. Ali Mali yok mu?
E, sonuçta sevgili Sel Hocanların da e, kavuşacaklarına, dışarı çıkacağına ben e, tüm kalbimle inanıyorum.
Birinci kitabı okumuştum, ikinciyi yeni alıyorum.
Evet.
E, ikinciyi okumadım. E, ama e, birinciyi beğendiydim. Üstelik de şöyle anlamlı, yani bir insanı bedenen bir yere hapsedebilirsiniz ama kelimeler, öyküler, onların sınırları yok. Onları e, içeri tıkamazsınız. Bu o anlamda e, edebiyattan daha çok başka bir anlamı var. Onun için de beğeniyorum. Onun için de buraya bu kalabalığa imza için geldim. Ve kendi kitabımı da getirdim.
Peki.
E, kendi kitabımı, kendi cümlelerimi de içeriye göndermek için. Çünkü kelimeler özgür, evet. Edebiyatın dışında başka bir anlamı var ve insanlar bu kitaba, öykülerin edebiyatın dışında başka anlamlar yüklediler. Ve e, mücadele sadece siyaset değil, edebiyatla da, cümlelerinizle de, öykülerinizle de Mücadeleye devam edebilirsiniz. Selahattin Demirtaş onun en büyük örneklerinden biri. Umudunu yitirmiyor. Bazen öyküleriyle anlatıyor, bazen çizerek anlatıyor. İnşallah çıktığında daha özgür, daha gür bir sesle anlatacak.
Peki bu kalabalığı nasıl buldunuz? Yani başka yazarlarda da böylesi bir kalabalığa hiç şahit olmuş muydunuz?
Bu ilk gördüğüm kalabalık çok umut verici. Ee, buraya gelen insanlar da sadece bir edebiyat kitabı almak için değil, bir edebiyatın peşinde gelmediler. Onlar da Selahattin Demirtaş'ın başka bir başka bir, bir şeyi simgeliyor. O simgenin peşinden geldiler.
Kolay gelsin, satışlar nasıl?
Vallahi mal bitti.
Kaç adet sattınız peki?
Ee, üç yüz tane bitmek üzere.
Herhalde eşi benzeri olmayan bir satış söz konusu. İnsanlar
Evet, e, bir saat olmadı.
Ben çok beğendim. Yani herkes aynı görüşte mi bilmiyorum ama benim çok hoşuma gitti. Demirtaş'ın kitabı, Gülten'in kitabı, ikisini de okudum. Çok güzeldi.
Demirtaş'ın dilini, edebiyatını sevdik mi?
Evet.
Peki okuduk mu kitabı?
Seher'i okumuştum. Bunda Çok nefis, çok güzel her şeyiyle.
Nasıl bulmuştunuz?
Geleceğe hitap eden.
Hem edebi açıdan güzel buluyorum, hem de Türkiye'nin politik ortam açısından güzel buluyorum. Ee, bu kalabalık da gösteriyor ki e, Selahattin Bey'e Türkiye'nin ihtiyacı var. Yani sa- sadece edebiyatçı olarak değil, Türkiye'nin siyasal geleceği açısından da ihtiyacı olduğunu gösteriyor.
Kitap çok güzeldi. Yani ben bugüne kadar hiçbir kitapta duygulanıp ağlamamıştım ki Selahattin Demirtaş'ın Seher kitabında cidden bazı bölümlerini de ağladım ve Seher bölümü çok duygusaldı.
Çok güzel. Selo'nun neyi kötü olabilir? Her şey güzel.
Türkiye'de edebiyatta yeni bir soluk oldu bence.
Nasıl buluyorsunuz Demirtaş'ın yazarlığını?
İyi. Diğer kitabını da okumuştum. Seher de çok iyiydi gerçekten. İyi bir edebiyatçı, iyi bir ressam, iyi bir siyasetçi, iyi bir yoldaş.
Okudum, çok beğendim. Harikaydı. Hatta o yönünü hiç bilmiyordum. E, felaket güzel cümleler, yapısı çok güzel, grameri çok güzel e, ve duyguyu geçirişi çok güzel.
Ayrıca yazdıkları da bizim hikayemiz. Ben kitabı okudum. E, bir buçuk saatte okudum. E, bir buçuk saatte okuduktan sonra da yazdım. Bizi yazmış, bizim hikayemizi yazmış.
Sizi en çok etkileyen hikaye hangisiydi?
E, Gün Olur Devran Döner'deki hikaye çok etkiledi. Diliyorum zulüm yapanların sonu da aynısı olsun.
Nasıl bir mesaj var orada?
Ee, devletin isteği üzerine bir savcının haksız verdiği karar, daha sonra savcı uçurumdan aşağı düşüyor ve cezasını buluyor. Diliyorum bütün zulmeden ve bugün hukuksuzluğun başında yürüyen savcılar bir gün bu hukuka ihtiyaç duyar ve uçurumdan aşağı düşerler. Günümüzü yazmış, bizi yazmış, ötekileri yazmış, ezilenleri, sömürülenleri yazmış. Biz, ben e, okuduğumda ilk söylediğim şey bu oldu, bizi yazmış.